Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Epson yazıcı resetleme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Epson yazıcının güç ışığı düzgün bir şekilde yanmaya başladığında yazıcının güç tuşuna basın ve bekleyin. Yazıcının güç ışığı sabit hale geldiğinde yazıcı resetlenmiş olacaktır. Yani burada aslında ya güç ışığı dediğimiz power tuşuna ya da reset butonuna yaklaşık yedi saniye kadar basılı tuttuğunuzda Epson yazıcınızı fabrika ayarlarına sıfırlamış olacaksınız. Yani size nasıl ulaştıysa o şekilde kullanmaya devam edebileceksiniz. Ee, bu sayede bazı ayarlar yaptıysanız bu ayarlar da silinmiş olacaktır. Sadece size bahsettiğimiz adımları uygulamanız yeterlidir. Tüm Epson yazıcı modellerinde bu söylediğimiz durum geçerli olmaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.